Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize selamlar, saygılar. Şimdi bugün size aslında konuşmak istediğim konu çok farklı bir konu. Şimdi bakın 18 Şubat 2003 tarih ve 343 Taksim 2003 sayılı Konsey Tüzüğü, Avrupa Birliği Konsey Tüzüğü var. Bununla ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki bu nedir? Hemen size anlatayım. Ortak Avrupa İltica Sistemi denen bir şey var. Bunun adına da CEAS diyorlar. Şimdi ilticaya ilişkin olarak bir politika Avrupa Birliği'nin koşullar tarafından zor olarak meşru bir şekilde ülkede koruma arayanlara açık bir özgürlük, güvenlik ve adalet alanı oluşturma hedefinin kurucu bir parçasıdır. Birlik Avrupa Konseyi 15 ve 16 Ekim 1999'da Tampere'deki özel toplantısında 28 Temmuz 1951 tarihli mültecilerin statüsüne ilişkin Cenevre Sözleşmesi'ni tam ve kapsayıcı uygulamasına dayalı olarak CEAS'ın oluşturulmasına yönelik çalışmayı kabul etmiş. 31 Ocak 1967 tarihli New York Protokolü Cenevre Sözleşmesi böylece hiç kimsenin zulme geri gönderilmemesini sağlamak, yani geri göndermeme ilkesini sürdürmek, bu bağlamda bu yönetmelikte belirtilen sorumluluk kriterleri etkilenmeden üye devletler geri göndermeme ilkesine saygı göstermek zorundadır. Şimdi gelelim burada nereye gidiyoruz? Şimdi aslında bu Dublin. Dublin'de de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bak şimdi oturup düşündüğünüzde zaten diyor ki yani biz 18 Şubat 2003 tarih atıfta bulunmuş kanuna 243 Taksim 2003 sayılı Avrupa Konseyi Tüzüğü'nde değişiklikler yapılmıştır. Ülke ulusal 4 açıklık sağlamak amacıyla bu yönetmelik yeniden düzenlenmiştir. Avrupa İltica Sistemi, Ortak Avrupa İltica Sistemi CEAS yani CEAS kurulmuş. Bu kurulan CEAS'ta 15 ve 16 Ekim 1999'da Tampere'de daha önce imzalanan 28 Temmuz 1951 tarihli mültecilerin statüsüne ilişkin Cenevre Sözleşmesi'ne tam ve kapsayıcı uygulamasına dayalı olarak CEAS'ın oluşturulmasına yönelik çalışmayı kabul etmiş. 31 Ocak 1967 tarihinde New York Protokolü Cenevre Sözleşmesi demiş ki böylece hiç kimsenin zulme geri gönderilmemesini sağlamak, yani geri gönderilmeme ilkesini sürdürmek amacıyla bunu kurmuş ve diyor ki Lahey programından bahsediyor. Lahey programı da kabul edilmiş 4 Kasım 2004 tarihinde.
Cheals'la birlikte bir ortak şey yapmışlar. Uygulamayı da oraya devreye sokmuşlar ve hiç kimse zulme ya da can ve mal kaybı güvenliği olacak, can mal kaybı güvenliği olacak yerlere geri gönderilemez. Şimdi burada asıl dikkat edilmesi gereken yer neresi? Asıl dikkat edilmesi gereken yer şurası. Şimdi ben bunu defalarca anlattım ama maalesef işte 500 defa daha telefonla arayıp soranlar var. Şimdi Dublin diyor ki, Dublin'in en önemli maddesi, artık Dublin'i konuşmaktan yoruldum. Dublin'in en önemli maddesi bu. İşte sen Türkiye'den çıktın, kaçak yollarla gelirken Hırvatistan'da, Slovakya'da, Bulgaristan'da, nerede olursa olsun bak. Bir yere gittin, parmak izi verdin, tamam. Eğer ki bu parmak izini sen sınır karakolunda ya da bir polis merkezinde verdiysen Dublin'e dahil değilsin. Tamam bak, burayı iyi anla. Ama sen Hırvatistan'da, Slovakya'da herhangi bir yerde, mesela örnek veriyorum Almanya, Fransa, Belçika, herhangi bir yere gidiyorsun. Giderken yolda yakalandın. Polis senin parmak izini aldı gittin. Bu Dublin'e girmiyor. Kimse sana bunu Dublin diye uygulayamaz. Tamam. Nerede Dublin sayılıyor? Eğer ki sen kaçak yollarla gelirken bir ülkede sığınma kampına girip de parmak izi verirsen işte o zaman Dublin'e takılıyorsun. Ya da sen Schengen vizesiyle gelirsen, Macar vizesi alıp Almanya'ya, Fransa'ya, başka bir yere inersen ya da herhangi bir ülkenin vizesini alıp o ülkeden başka bir yere gidersen orada sen işte parmak izi vermesen de sana vizeyi veren ülkenin sorumluluğu altına girersin. Dublin ne zaman düşer? 6 ay sonra düşer. Nerede düşer? İltica kampında ya da Schengen vizeyle. Şimdi bunun haricinde mesela sen Almanya'ya gittin, sığınma talebinde bulundun. 8 ay, 6 ayı geçtin bak. 6 ayı geçtin, parmak izi verdin, 6 ayı geçtin. Sığınma başvurusunda bulundun, red aldın, terk aldın. Başka bir ülkeye gidebilir misin? Evet gidebilirsin çünkü 6 ay geçti. Ama sen şimdi geldin Almanya'da sığınma başvurusunda bulundun. Sana red terk geldi. Kiliseden gittin, sığınma talep ettin. İşte ikinci bak başvuru oluyor bu. Anladın mı? O zaman ne oluyor? Bir sonraki senin sığınma talebi ya da iltica talebi ya da koruma talebi açacağın zaman 18 ay sonra. Almanya'ya geldin. 6 aydan önce sana red terk geldi. Sen işte çıktın gittin Fransa'ya. Fransa'da iltica başvurusunda bulunursan 6 aylık süre değil 18 aylık süre işler. Anladın mı burayı? Ama sen Almanya'ya geldin ya da X bir ülkeye geldin. İltica ettin. 6 ayda oldu. Dublin düştü. Parmak izin yok. Ha?
Sana derse ki ya sen Slovakya'da iltica etmişsin. İltica etmedim, ben parmak izi verdim. Dublin olabilir, düşebilirim. Peki o zaman diyeceksin ki benim parmak izimi polis karakolunda aldılar. Sınır karakolunda aldılar. Ben iltica kampında parmak izi vermediğim için Dublin protokolüne göre sen bana Dublin'i işletemezsin. Anladın mı şimdi? Burası anlaşıldı mı? İşte bak burası çok önemli. Yaptıkları fırlamalık bu size. Sen parmak izi, aha tamam doğru parmak izi vermişim, Dublin varmış. Tamam o zaman geri gideyim diyorsun. Yok lan öyle bir şey. Kanun var işte, açık yani. Heh, şimdi gelelim öbür tarafa. Şimdi mesela diyelim ki size baskı yaptılar, zorladılar, gideceksin falan. Tamam. Hemen abi alıyorsun eline bir kalem kağıt. Bak söylüyorum buradan, iyi dinle beni. Yazıyorsun Dublin madde 12/3 diyorsun ki ben Türk vatandaşıyım. Beni Hırvat'a ya da işte Slovak'a ya da neresiyse şuraya göndermek istiyorsun ama göndermek istediğin ülke ile benim ülkem arasında geri kabul anlaşması var. Ve ben Türkiye'de X bir suçtan aranıyorum. Ben oraya gidersem o beni kanun gereği ülkeme göndermek zorunda. Ama uluslararası sözleşmelere göre ben üçüncü başka bir ülkeye geçmeyi talep ediyorum. Aa bak gördün mü? O zaman seni transfer edeceği ya o seçecek ya da sana sınır dışı edilme kağıdı verecek. Sen kendine gidip bir ülke arayacaksın. E abi bana sınır dışı kağıdı verdi. Çok güzel. İstediğin her yere gidersin. Sınırdan da rahat rahat geçer gidersin. Ne oldu? Dublin'e takılmadı. Neden seni o çıkardı? Ne oldu? 18 ay bitti, 6 ay bitti. Anladın mı burayı? Yani bak kanunlar çok net, çok açık. Senin yapman gereken tek şey kanuna göre davranmak. Başka hiçbir şey değil. O yüzden böyle sağdan soldan ondan bundan duyduklarınızı bir tarafa bırakın. Bak kanun çalışıyor. Kanun. Almanya'dasın, sana red terk geldi. Çıkıp başka bir ülkeye mi gideceksin? Git abi Sozialamt'a ya da işte sosyal ediyorum, yabancılar şubesine. Diyeceksin ki ben şu ülkeye gitmek istiyorum. Sınır geçiş izni almak istiyorum. Oluyor mu? E oluyor. Ya nereden oluyor? Ulan ben yaptım. Gittim yabancı şubeye. Dedim ki ben şu ülkeye gitmek istiyorum. Evet, kadın çıkardı. Tık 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 tık. 10 gün içinde sınırlarımızı terk et. Bu kağıt 10 gün geçerlidir. Gittiğin ülkede de bunu o bizim işte Almanya. Gittiğin ülkede bunu da oradaki konsolosluğumuza teslim et. Hakkında arama, yakalama, tutuklama kararı çıkarmam. Sana da Dublin uygulamam dedi. Anladın? İşte bu kadar basit bak. Her şeyi yasal yapabilirsin yani. Bununla ilgili sorunuz olursa tabii ki dönün bana sorun yani. Bunda bir sıkıntı yok. İnşallah bu videoyu 3 kez, 4 kez, 5 kez dinlersiniz ve gerçekten doğru bir şeye ulaşırsınız. Hepinize saygılar.